Bu tohum balla karıştırılıp yenildiğinde bomba etkisi yapıyor.
Engellilerin sesi olmak istiyorsanız izlediğiniz videoları paylaşınız. Çünkü bu videolardan elde edilen gelir gerçek ihtiyaç sahibi engellilerin ihtiyaçları için kullanılacaktır, unutmayın. Hepimiz birer engelli adayıyız. Lütfen duyarsız kalmayalım. Bundan sonra da izleyeceğiniz ve izlediğiniz videoları paylaşınız. Teşekkür ederiz.
Balla karıştırılan ısırgan otu tohumu bomba etkisi yapıyor. Cinsel sorun yaşayanlar ısırgan otu tohumu ile güç kazanıyor. Kanı temizleyen, al yuvarları yenileyip kan yapan ısırgan otu tohumu, cinsel sıkıntı yaşayanlarda afrodisyak etkisi gösteriyor. Mutlaka öğütülerek tüketilmesi gereken ısırgan tohumunun bal, pekmez veya yoğurt ile karıştırılarak bir tatlı kaşığı yenmesi öneriliyor. Peki bomba etkisi yapan ısırgan otu tohumu nelere iyi geliyor? İşte ayrıntılar. Isırgan otu tohumu neye iyi gelir? Kan şekerini düşürür, ödemi giderir. Bağırsak temizleyici ve gaz gidericidir, idrar söktürür. İdrar yolları hastalıkları ve iltihaplarında etkilidir. Bedeni güçlendirici ve uyarıcıdır. Vücudun savunma gücünü arttırır. Adet kanamalarını düzenler. Karaciğer, akciğer, safra kesesi, dalak hastalıklarında kullanılır. Boğaz ağrılarında, göğsü yumuşatmada etkilidir. Soğuk algınlığına karşı koruyucudur. Tansiyon düşürür. Emziren kadınlarda süt yapar. Saçları güçlendirir ve kepeği yok eder. Cinsel gücü arttırıcı özelliği vardır. Kabızlığa karşı iyi gelir. Isırgan otu tohumu nasıl tüketilmeli? Aktardan aldığınız ısırgan otu tohumunu öğüterek parçalanmasını sağlayın. Gece yatmadan önce tercihe bağlı olarak ufak bir kase yoğurda bir tatlı kaşığı ısırgan otu tohumu ekleyerek yenilir. Ya da bir yemek kaşığı pekmeze yine aynı oranda ısırgan otu tohumu eklenerek yenilebilir. Isırgan otu çayı ve faydaları. Isırgan otu çayı yaprakları, saman nezlesi, kemikle ilgili sorunlar ve diğerleri arasında alerji gibi çeşitli hastalıkları tedavi etmek ve iyileştirmek için eski Orta Çağ tıbbının bir parçası olmuştur. Bilimsel olarak Urtica dioica olarak bilinen ısırgan otu uzun bir tıbbi geçmişe sahiptir. Orta Çağ Avrupa'sında eklem ağrısı ve kas ağrısını tedavi etmek için olduğu kadar idrar söktürücü olarak da kullanılıyordu. Günümüzde idrar yolu enfeksiyonlarını, kas ve eklem burkulmalarını tedavi etmek için kullanılmaktadır. Böcek ısırıklarının yanı sıra egzama, sedef hastalığı ve akne gibi cilt rahatsızlıklarında da kullanılmaktadır. Isırgan yaprakları güçlüdür. Vücudunuzu ve kanınızı temizler, toksinleri atar ve cildinizin daha temiz olmasını sağlar. Isırgan otu çayı ödem sorunu yaşayan insanlar için mükemmeldir. Vücuttaki fazla sodyumun dengelenmesine de yardımcı olur. Isırgan otu çayı metabolizmayı ve bağışıklığı arttırmak için mükemmeldir.
Isırgan otu çayı, ısırgan otu yapraklarının sıcak suda süzülmesiyle yapılır. Eklem ağrılarını ve adet kramplarını hafifletmek için harikadır diyor. Cildi temizlemenin yanı sıra düzenli ısırgan otu çayı tüketimi gözlerin şişmesine engel olur. Isırgan yaprakları anti-enflamatuar özelliklere sahiptir. Bu onu alerjik reaksiyonlarla mücadelede başarılı kılıyor. Isırgan otu yaprakları da kanı temizlemek amacıyla kan toniklerinde kullanılır.